Merhaba, Hayriye Kuşçu'yla Üreten Kadınlar ve Gençler programında Eskişehir'deyiz. Ee, Eskişehir'in Yeni Sofça köyündeyiz. Amerika'dan, İstanbul'dan ve İstanbul'dan Eskişehir'e bir hikaye dinleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz Sueda Bektaş. Sueda hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, teşekkürler siz.
Teşekkür ederim, iyiyim. Ee, Sueda, Amerika'da ailem var. Çengelköy'de okudun ve Eskişehir'de şimdi küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapıyorsun ve meyve ağaçları dikmişsin. Burada e, köyde bir hayata merhaba demişsin. Bize bir serüvenini anlatır mısın?
Ee, Eskişehir'de doğdum. Lise dönemime kadar Eskişehir'deydim. Ee, daha sonrasında lisede İstanbul'a gittim. Ee, oradaki eğitim bittikten sonra üniversitede Eskişehir'e döndüm. Aslında e, İstanbul'dayken güzel sanatlara hazırlanıyordum. Bir takım ailesel problemlerle Eskişehir'de kalmam gerekti. Geri geldim buraya. Sınav meselesi de yarım kalmış oldu. Onlar e, o dönem işletme okumaya başladım. Hazırlığı bitirdikten sonra tabii ki bana göre olmadığı için hani o sürecin getirdiği bir zorunlulukla onu seçtiğim için bıraktım. O sene yurt dışına gitmek için hazırlığa başladım. Hani eğitimimi orada güzel sanatlarla Amerika'da devam etmeyi planlıyordum.
Devam ettirmeyi düşündün. Amerika'ya mı gidecektin?
Amerika'ya gidecektim direkt.
Amerika. Hı hı.
Ee, o hazırlıkları yaparken İstanbul'da eşimle tanıştık. Aynen. <laughs> Onunla da yine Çengelköy'de tanıştık. O da orada büyümüş, Kadıköy'de büyümüş, orada yaşıyordu. Ee, daha sonrasında o süreçte tanışınca gitme işini birazcık yavaşlatmış oldum. Ee, birlikte Eskişehir'e gelmeye karar verdik. Burada e, yaşamımızı yavaş yavaş kurmaya başladığımızda merkezdeydik. Öyle bir alakamız yoktu. O dönemde annemin e, ayrı bir işletmesi vardı. O hayvancılık yapıyordu.
Yine küçükbaş hayvancılık değil mi?
O büyükbaş ve küçükbaş yapıyordu.
Hı.
Aynı zamanda süt üretimi falan da yapıyordu. Ama ben o, sü- e, o süreci hep böyle hani tatile geldiğimde bir iki gün görüp gittiğim anlardı hep.
Biz, evet.
Yani içinde kalıp aynen o çilesini çekip ya da işte emek verdiğim bir ortam yoktu.
İçine hiç girmemiştim diyorsun.
O erkek kardeşimle birlikte yapıyorlardı. O süreç kısmında birazcık orayı ailesel sebeplerle kapatması gerekti. Aslında çok başarılı giden bir işletmeydi. Hani hayran kaldığım bir çabası ve büyük bir başarısı vardı aslında.
Emekçi bir annem vardı diyorsun.
Evet, güçlü ve hani her zor durumda bir şekilde kendini kurtarıp bizi kurtarıp hani e, yeni bir yola hep çıkış yapan bir kadın.
Evet.
Ee, onunla bu süreci yaşarken işte tam bizim o evlendiğimiz sene orayı kapatması gerekti. Ee, yeni bir hayat kurmamız gerekti. Her şey böyle biraz karman çorman olduğu bir süreçti gerçekten.
Yani bir, e, sıkıntılı bir sürecin içerisine girdiniz ama o süreçten de, e, sen işte eşinle tanışıp evlenip Eskişehir'de kaldın anladığım kadarıyla.
Bayağı. Evet, o, o süreçler biz evlendikten sonra daha çok başladı.
Sonra da devam etti.
Tabii o dönem başladı.
Okey. Annen sonra o damızlık birimini satarak Amerika'ya mı dönüş yaptı?
Evet, o Amerika'ya dönüş yaptı.
Kardeşlerin de orada zannederim.
Ee, erkek kardeşim yanımdaydı o zaman.
Hı hı.
Ee, diğer kardeşlerim Amerika'daydı. Ee, o süreç esnasında da işte bir şekilde dedim ki hani hep ya eşim ya da anne tarafından değil de benim de bir şeyler yapmam gerektiğini hissettim o dönem.
Peki bir şey soracağım. Sen ailenin yanına Amerika'ya gitmek yerine Türkiye'de kalmayı neden tercih ettin? Ve de Eskişehir'de hayvancılık yapmayı neden tercih ettin?
Yani burada gerçekten beni hani çeken bir şey var gerçekten, hani hep bir doğa sevgisi ya da işte doğal bir yerde yaşama duygusu var. Bulunduğum ortamı seviyorum. Ülke olarak işte kendimi özgür daha şey hissediyorum. Hani kendi alanımda olduğum için rahat ve özgür hissediyorum.
Rahat.
O da bana sevgi olarak zaten yansıyor baktığınızda. Yani hep o, o bilmiyorum yani o hayatsal döngünün çekişimi diyeyim. Hiç o tarafa ekstra bir adım ikinciye atmadım.
Hayvanlarla ilişkin nasıl? Yani hayvanları sever misin? Mesela işte daha önceden ailenle yaşarken kedi, köpek vesaire besliyor musun?
Hayvanları
Dışarıdaki köpekleri görünce ben dedim ki maşallah yani hepsi kangal. <laughs>
yani e, üniversite dö- hatta lise dönemimden beri bir Golden'ım vardı. Hani Golden'ıyla yaşayan bir kızdım diyebilirim. Hani böyle aynen.
Şimdi kangallarımla yaşıyorum.
<laughs> Aynen.
Çünkü biraz önce bir şey söyledin. Elimde büyüdü bir tanesi dedin.
Evet ya hatta birden fazlası elimde büyümüştür.
Bebek gelmişti.
Hani onları size gösteririm. Ee, ilk buraya geldiğimizde mesela iki tane yavru geldi, o kapıda gösterdiğim beyaz kangal. O Alptuğ'yla büyüdüler. Onların doğum tarihlerini Alptuğ'yla hesaplıyorum hep. Ee, ondan sonra e, ilk gelenler hep yavru aldık onları. Hepsi şu kadar şu kadar. Şu anki kafaları kadarlardır. Belki daha küçüklerdir geldiklerinde.
iki üç haftalık gelmişler.
Aynen. Onları hep öyle büyüttük. E, sonra bakıyorsunuz onlar anne oldular. Onların yavrularının doğumlarına şahit oluyorsunuz. Onları büyütüyorsunuz. Şimdi mesela arka tarafta yavrularımız da var. Onları da gösteririm size.
Ay çok güzel.
Yani annesi de bizim elimize doğdu, yavruları da elimize doğdu. Hani böyle üçüncü nesli almış olduk.
Çok güzel bir duygu ya. Yani hayvan sevgim hep vardı ama hep böyle hani o şehir yaşantısında olduğum için
Bu kadar iç içe olamıyordun zannediyorum.
değildim. Aynen, hani o bakım kısmı ya da şey olarak değil de böyle sevip geçtiğimiz ya da beslediğimiz tarzıydı. Ama böyle aile oluyorsunuz gerçekten. Yani hepsinde ayrı bir sorumluluk. Yani koyun mesela doğum yapıyor. Güzel geçerse o doğum daha da hepimiz mutlu oluyoruz. Ama bazen yaşadığımız anlar var mesela kuzuya bir şey olduysa o an. Ya böyle gerçekten insan gibi utanıyorum, üzülüyorum yani o yavruyu arıyorum.
Kendi evladın, Allah korusun.
Hani yavruyu götürdüm, gitti yavru. Annesi suratıma bakıyor ve bağırıyor yani bana onu sorarcasına. Hani o anları yaşıyorsunuz, hani işten daha farklı bir şey bu ya gerçekten. Hani aynen, yok, sevgiyle ve o hisle olacak bir şey.
Hissetmeden yapılmaz mı diyorsun yani? <laughs>
Yani o yavruyu hani işletmeme bir kar ya da kuzu olarak görmüyorsunuz o an. Hani bir canlının yavrusunu kurtarıyorsunuz hani o anda.
Çok güzel.
Yani şeyimiz vardır bazen. Bakıyoruz kuzu burada doğum uzun sürmüş olabiliyor vesaire. Hani çok yolunda giden doğumlar da var. Geliyorsunuz yanında geziyor kuzu. Ama bazen destekli doğum gerekiyor. E bazen
Her an, her dakika onların, e, gözünüz onların üzerinde olmak zorunda kalıyor, değil mi?
evet. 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 Mesela buraya kameralar ayarladık. Kamera mesela direkt bu alanı görüyor. Gece sürekli kalkar kontrol ederiz mesela doğum başladı mı?
Olup biteni izliyorsunuz.
Başladıysa rahatsız etmeyip hani süreci evden takip ediyoruz.
Doğal süreci evden takip ediyorsun.
Aynen, bakıyoruz gereken dakikanın saatin üstüne çıktıysa o zaman yanına geliyoruz.
Geliyorsun, müdahale ediyorsun. Evet, burada bir küçük konuğumuz var. Küçük konuğumuza da birkaç soru sormak istiyorum. Alptuğ, e, burada yaşamayı seviyor musun?
Seviyorum.
Peki hayvanlarla bir arada olmak sana keyif veriyor mu?
Veriyor.
E, peki onlarla ilgileniyor musun?
Bazen.
Neler yapıyorsun, bir anlatır mısın bize?
Hmm.
Onları mesela dışarıya çobanlık yapıyor musun? Gütmeye çıkıyor musun onları?
Tutuyorum.
Ha, ne kadar sıklıkla çıkıyorsun?
İki üç gündür çıkmıyor.
Hafta sonları götürüyorsun ama.
İki üç günde. Ha,
Onu bize biraz anlatır mısın?
neler yapıyorsun?
Hayır, ben esiyorum.
Öyle geziyorsun.
Otlamalarına mı müsaade ediyorsun ya da onları gözetliyor musun?
Düzeltiyorum da, batıyorum da.
Aferin. Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olasın. <laughs> Şimdi dedin ki annem bu işi yapıyordu ve e, hani annenin yarım bıraktığı ya da işte onun hani tamamlayamadığını düşündüğü için mi acaba sen böyle bir işe kalkıştın ya da nedir seni bu kadar çeken?
Yani aslında bu işe kalkışırken öyle bir düşünceyle başlamadık. Yani e, Alptuğ'dan önce ben özel sektörde çalışıyordum.
Evet.
O hatta o sıkıntılı dönemde o bahsettiğim şey ilk iş tecrübemi öylelikle yaşadım. Dedim ki benim de bir şeylerin ucundan hani o kapanan bir işletme var, ona göre zararınız var, işte bir toparlanma süreci geçmesi gerekiyor.
Onu bir anlatır mısın bana?
Hani şehir değiştirmişiz baktığınızda. Hani o dönem dedim ki benim de bir şeylerin ucundan tutmam lazım. Ve gittim bir iş başvurusu yaptım bir mağazaya. E, ve kabul ettiler. E, girdim ilk e, kıyafet üzerine bir mağaza. İyi, güzel, kaliteli bir firma ama e, ben hiç hizmet sektöründe çalışmadığım için ilk başta afalladım. <laughs> Yani e, o süreci geçirmem hani istiyorum da hani hani e, bilmiyorum o an onu istemekle ya da seçmekle mi ilgili o da hani keşkem olmadı ama oraya adaptasyonda da tabii ki süreç aldı.
Adapte olmakta zorluk çektin.
E, Daha sonrasında işi öğrendikçe e, bu sefer o dönem benimle çalışan bütün iş arkadaşlarım ayrıldılar. Bu sefer en eski ben oldum en yeniyken. Kasaya geçmemi istediler. Kasaya geçtim. E, o süreçte baktım ki ben sistematik şeyleri daha güzel yapıyorum. E, mükemmeliyetçi bir huyum var vesaire. O an böyle aşırı e, düzen duygusuyla çok güzel gidiyordu. E, sonrasında ma- mağaza müdür yardımcılığı. E, o süreç öyle giderken ama bir yandan da şeyi sorguluyorum. Hani o çalışmayı ve başarmak çok hoşuma gidiyor. Ama buraya ait değilim. Hani bunu kaç yıl daha yaparım? Tamam, iyi para kazanıyoruz. İşte eee, bir şeyleri ortaya çıkıyor, başarıyorsun, güzel ama sürekli senden yeni şeyler talep eden bir sektördesin.
Çok yeterli, yeterli gelmedi sana.
Yani noktayı koyuyorsunuz ama bir üstü yok onun aslında. Hani bunu kaç yılımı buna veririm diyorsunuz. E bir yandan e, sektör sizden sürekli fazlasını, yani yaptığınızda o tamam bu iyi diyen bir sektör değil. Daha fazlası daha fazlası. O ay bitti, yeni kota, işte yeni hedef, şunu da yapmalıydın, onu da yapmalıydın. Hani hiç e, nasıl söyleyeyim? O içinizdeki o üretkenliği besleyecek bir duygu yok aslında.
Kendine zaman ayır. Anladım.
Sürekli vermeniz gereken bir alandasınız. E, sürekli kapalı ortamdasınız. Hani biz kendimizi sürekli şeyde buluyoruz. Her izin günümüzde bir piknik yerine ya da işte bir orman içine sürekli diyorum ki gidelim. Hani insanlar kafede oturmaktan zevk alırken biz hep uzak yerlere, insan görmeyelim bugün falan o moddayız.
Doğayla iç içe ol. <laughs> Doğayla iç içe olalım diyerekten.
Aynen. Yani o süreç öyle giderken benim de kafamda bir sürü soru işaretleri varken oğlumu öğrendim.
Hamile olduğunu öğren.
Hamile olduğumu öğrendim.
Ay çok güzel.
Ee, o sevinci yaşarken ama birden birkaç kere işte sorunlu bir hamilelik geçti. İşte birkaç düşük tehlikesi vesaire. Artık şey noktasındaydık, hani iş mi çocuk mu? Tabii ki dedim çocuk.
Çocuk.
Hemen e, ayrıldım.
O süreci de geçirirken hayatın aslında o da insana öğrettiği bir süreç oluyor. Yani ben hiç durmayan, yani durmayı öğrendim.
Tecrübe edindim diyorsun.
Yani çok aşırı her şeyi mükemmel yapayım, kurallarım olsun, her şey harika çıksın diyen bir insanken hareket etmemeniz gerekiyor ve insanların da alanlarını açmış oluyorsunuz. Öbür türlü her şeyi kendiniz yaptınız, öbür insanların alanlarını kısıtlıyormuşum.
Evet. Evet.
Onu da fark ettim.
Evet.
Hani hayat zorunlu eğitti o yönde de diyeyim. Ve o Alptuğ oldu.
Alptuğ oldu.
O süreçte tabii ki ben başka bir insana dönüştüm.
Dönüştün. Annesin artık değil mi? Bir
Anneyim. Bir de böyle şey, e, mesela bir psikoloğum vardı. O ilk hamileliğimi öğrendiğimde bana dedi ki, çocuğuna dedi yani üzülüyorum biliyor musun? Dedim niye öyle diyorsunuz? Hani böyle çok yıllarımız geçtiği için o doğallıkla söylüyor. Çünkü dedi senden elimde o kadar çok var ki her şeyi biz yapalım, her şeyi harika yapayım. Ama dedi senin gibi annelerin çocukları da dedi hep dedi kendi işlerini yapamayan çocuklar oluyor. Bana bir dank diye vurdu o ve bütün hamileliğim boyunca hep onu araştırdım, hep ona uğraştım ve Alptuğ'u gerçekten çok alan açarak büyüttüm.
doğayla iç içe büyütmek istedin.
Onu çok en büyük hayali, yani o, o süreçteki hayalim oydu.
Şehir hayatından uzaklaştırdın.
Dedim ki ben bunu en güzel doğa içinde yaparım. Ben bu çocuğu en güzel hani öyle bir alanda büyütmeliyim. Ee, o da o karakterde bir çocuk olarak doğdu. <laughs> Yani böyle küçücük, aynen küçücüktü, böyle evde durmak istemiyor.
<laughs> Bu buraya çok hızlı uyum sağladı.
Ben sürekli onu parklara götürüyorum burası buraya gelene kadar. Biz çünkü burayı aldık bir dört beş yıl, e, yani birdenbire bütün imkanı, yani burası gerçekten düz bir tarlaydı, hiçbir şey yoktu.
Bakımıyla olu...
Size fotoğraflarını gösteririm. Yani ne bir elektrik, ne su, ne bir direk, hiçbir şey yoktu. Buradaki gördüğünüz her şeyi,
Siz burayı tırnaklarınızla kazıya kazıya her aşamasını eşinle birlikte ve Alptuğ da zannederim size destek oldu.
evet, evet. Alptuğ, eşim, kardeşim.
Yani bir a-, aileyle oluşturduk diyorsunuz.
Yani hep birlikte bir, aynen.
Çok güzel. Peki e, burada e, yetiştirdiğiniz hayvanların cinsini biraz önce Alptuğ söyledi.
Anne, hep birlikte.
E, farklı farklı cinsler yetiştiriyorsun.
Evet. Aynen. Ee, şimdi e, bu işe başladığımızda çok fazla bir te- yani hayvanı çok fazla tanımıyorsunuz. Farklı ırkları çok fazla tanıyarak girmiyorsunuz bu alana. Ee, ilk önce Macar Merinos'la başladık. Onlarla ilk tecrübelerimizi edindik diyebilirim. Macar Merinos'a bakarken bakıyorsunuz şimdi e, biz bir de bu köye dışarıdan geldiğimiz için ilk başta kabul görmedik.
<laughs>
E, o kabul görmeme aşamasının da yıpratıcılığı var. Sizi meraya da kabul etmediler. Etmiyorlar yani. Bizi meraya kabul etmediler. E, hatta biz muhtarımıza noterden sözleşme bile yaptık. Hani meranıza çıkmayacağız ama ki hani buraya çünkü bir şeylerin iznini almak için muhtar onayı gerekiyor. Bu süreçleri yaşarken işte e, hayvanı içeride bakıyorsunuz. İlk geldiğiniz sene yem üreterek girmediğiniz işe, hani onun büyük bir e, masrafı, maliyeti, e, bakıyorsunuz şimdi içeride bakılan hayvanın çok daha güzel kendini göstermesi gerekiyor.
Mali bir şeyi vardı.
Hani hayvan merada yorulmuyor, hazırdan yiyor, iyi bir kilo basması gerekiyor. Ama o istediğinizi alamadık yani o yaptığımız şeyle.
İlk başladığınız yıl bu oldu değil mi?
Dedi ki ırk. İlk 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 geldiğimiz sene.
Ve bunda da bu tecrübeyle koyunların ırkının çok önemli olduğunu anladınız.
Ee, evet. Aynen öyle. Ee, bu sefer baktık dedik ki biz buna Fransız diye bir Ile de France diye bir ırk var. Biz bu ırkın koçunu katalım dedik. Biraz araştırdık. Elimizdeki koyunlar hani o kiloyu doğurabilecek hayvanlar. Çünkü bazı e, zayıf ırk, aynen zayıf ırklar e, o iri ırkların e, genini aldıklarında o doğumu zorlanabiliyorlar.
Damızlık getirdiniz yani.
Çünkü yavru direkt babadan genellikle o iriliği alıyor.
Anladım.
Denedik. Yavrular e, direkt e, Merinoslara baktığımızda, Macar Merinoslara baktığımızda Ile de France'ın yavruları daha yüksek canlı, hani canlı ağırlıkta doğuyorlar ve daha hızlı ayaklanıyorlar.
Amacımıza ulaştık bu sayede diyorsunuz.
Amacımız da yol aldık diyeyim.
Yol aldınız.
Daha ulaşmadık.
Pardon. <laughs> Ulaşacağız inşallah.
<laughs> Deneye deneye e, daha sonrasında
Bir ırk daha var galiba.
e, o Suffolk Ile de France'ları biz koçtan sonra dedik ki madem dedik böyle bir şey, biz bir de bunun anaçlarını getirelim.
Şu karabaş Suffolk.
Gittik bu sefer anaçları getirdik.
Anaçlara getirdiniz.
Orada biz saf ırk, e, hem baba Ile de France hem anneler Ile de France bir ırk öyle bir koyduk kenara. Daha sonrasında onları araştırırken Suffolk ırkıyla tanıştık. Onlar da İrlanda İngiliz ırkı. Ee,
Peki bir şey soracağım. Bu e, yabancı ırklar bu iklime, bu şartlara ayak uydurabildi mi?
uydurdular. Hani e, bunlar da yok.
Yani bu herhangi bir hastalık ya da sıkıntı yaşamadın.
Öyle bir na- nazlı ırklar değiller.
Okey.
E, nazlı değiller. E, iklimsel olarak da bir problem yaşamadık. E, zaten soğuğa kışın hani Eskişehir biliyorsunuz sağlam soğuk yediğimiz için kaldırabilecek hayvanlar, nazlı değiller. E, merada da hani çok yormuyoruz hayvanı ama meraya da uyum sağlıyor. Karnını doyurur.
Okey. Peki bunların yavruları
Ama bunları başka ırklarla karışık sürüye attığınızda bu hayvanlar geriliyor.
anladım.
Onlar kendi sürüleriyle gezmeli.
Anladım. Peki bu hayvanların sütünü alıyor musunuz?
Ee, ikisi de et ırkı. Süt ırkı değiller.
Et ırkı. Anladım.
Ee, yedikleri yemi hızlı bir şekilde ete dönüştürme kapasiteleri var. Bizim amacımız aynen e, hem besi hem de aynı zamanda damızlık olarak yetiştiriyoruz.
Siz bunları besi için. Peki önümüz kurban.
Kurbanlık üretiyor musunuz?
Evet, kurbanlık hem üretiyoruz, eee, onlar hem satışını yapıyoruz.
Hem satışın.
Burada aynı zamanda kesip direkt parçalayıp teslim ediyoruz.
Kesim. Aa, çok çok güzel.
E, İşte yılın bazı diğer dönemlerinde adaklık istekleri oluyor. Onları öyle aynı şekilde direkt hazırlayıp teslim ediyoruz. Paket isteyene paket yapıyoruz. Büyük ayrım isteyene büyük ayrım şeklinde.
Aa, çok güzel.
Hani onu da kendimiz yapıyoruz.
Bu çok güzel. Yani burada tam bir entegre hale getirmişsiniz çiftliği. Her türlü hizmeti veriyoruz diyorsun.
Gibi gibi. Evet.
O zaman kurbanda sizinle bir araya geliyoruz hanım.
Bekliyoruz.
<laughs> Ee, peki onun dışında, hani küçükbaş hayvancılığın dışında başka bu burada hayvan yetiştiriciliği yaptın mı?
<laughs> Bekleriz mutlaka.
Ya da farklı hayvanlara bakıyor musun?
Ee, köpek üretimi yapıyoruz. Kangal cinsi ve Anadolu çoban köpeği, onları yetiştiriyoruz. E zaten kendi sürümüzün etrafına da yine gerekiyor. E, isteyenlere yine öyle yetiştirip teslim ediyoruz.
Başka?
E, aynı zamanda kendi tarlamızda ve birkaç e, daha icar olarak tutuyoruz oraları. Oralarda da hem hayvanımızın yemini yetiştiriyoruz.
Ha, bir yem bitkisi ne yetiştiriyorsunuz peki?
E, e, Macar fi olarak biz genellikle fi üretimi kendimize yapıyoruz.
Fi, koyunların yiyebileceği.
Aynen, çünkü e, besleyiciliği gerçekten yüksek kaliteli bir ot. E, onu tercih ediyoruz genellikle.
Yani hem tarladayım, hem e, ahırdayım, hem bahçedeyim, hem evdeyim.
Evet, <laughs> evet.
E, tam böyle tam fonksiyon her.
Her yere yetiştirmeye çalışan bir insanım.
Peki bu seni yoruyor mu? Ya da e, hani bundan çok keyif aldığını gördüm. Çok da mutlu oldum. Senin gibi genç, güzel bir genç bayanın e, böyle bir şeye kalkışması. Dedim ya, Amerika'da yaşama imkanı varken hani bizim ülkemizde genelde gençlerin hepsi yurt dışına çıkmak için şu an can atıyor. Ben de diyorum ki e, oraya gitmektense kendi topraklarımızda e, kendi iş imkanlarımızı yaratabiliriz ki senin serüvenin de bu anlamda gerçekten çok keyifli ve tamam zor olmuş ama zoru başarmışsın.
Evet, evet,
Kolayı herkes başarır. Tırnaklarınla kazıyarak çok güzel bir çiftlik kurmuşsun ve evladını bu çiftlikte doğal bir ortamda yetiştiriyorsun.
evet.
Ee, bu da çok keyifli oluyor eminim senin için.
Yani e, hayal ettiğim şeye ulaşmak gerçekten besliyor insanı. Hani moral buluyorsunuz. Yoruluyor muyum? Evet, bazen gerçekten gücüm kalmıyor. Hani ama şeyi tercih ederim. Yani o şehir karmaşasındaki beyin yorgunluğundansa buradaki beden yorgunluğu çok basit.
Daha keyifli.
Evet, keyifli.
İşleyen demir ışıldar misali.
Yani zihniniz rahat olduğunda gerçekten hani moralman yüksek olduğunuzda o yorgunluk size koymuyor.
Annenin yapmış olduğu işi işte belli sorunlardan dolayı kapattınız ve sonrasında sen işte iş hayatına girdin, sosyal hayatın içerisinde yoğunlaştın, modern hayatın içerisinde işte mağazada çalışmaya başladın vesaire vesaire.
Hı hı.
Sonra bu çiftliği kurdun.
Ee, peki orada acaba bir tamamlayıcı ya da zihninde, bilinçaltında ya da işte yüreğinde burada bir ukde mi kaldı da acaba böyle bir şey
Yani bunu aslında e, buraya gelişimin dördüncü senesi. Daha bu sene e, yeni yeni bunu kendime itiraf etmiş ya da yeni fark etmiş olabilirim. Yani onu daha yenilerde dedim ki acaba dedim içimde böyle bir hani orayı da tamamlayayım. Hani çünkü e, yarım kalmış bir hikaye insanda her zaman bir ukde, bir özlem şey yapar ya. Yani buraya gelirken aslında onu düşünerek gelmedim ama e, bakıyorum hayatın hep beni bu yöne ittirmesi, işte hep içimden bu tarz şeylerin gelmesi.
gelmemeliydi?
Diyorum belki de bunu tamamlamam gerekiyordu. Hani güzel bir duygu yani.
Annenin yarım bıraktığı şeyi sen tamamladın yani.
Evet, yani onun da bakıp hani böyle beğenmesi ve onaylaması gerçekten insana iyi geliyor. Hani diyor aferin kızım şunu da yap, ama o diyor ki bak benim kadar kendini yıpratma.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bu da çok iyi. Peki burada hayvan sayısını az görüyorum. Diğer taraflarda da ahır,
Ee, en sonda e, kurbanlıklarımız var. Orta bölümde kuzularımız var ama sürümüzün büyük bir kısmı merada.
hmm, meraya çıkartıyorsunuz.
Onlar merada, aynen merada çıkartıyoruz.
Evet. Bunlar meraya
Onlar sabah erken saatlerde çıkıyorlar işte. Öğlen civarı ağaç altında dinlenme. Akşamüstü de geri gelecekler işte. Kap- Aynen.
ha, sabah çıkıyorlar, akşam tekrar mera, merada otlandıktan sonra tekrar geliyorlar.
Akşamüstü geliyor. Aynen. Şu an tam yaz sıcakları başlamadığı için gündüzü orada geçiriyorlar.
Evet.
Yazın e, altıda çıkıp dokuz gibi içeri alıyoruz. Akşam bir daha altıda çıkıp on on ikiye kadar geziyorlar. Hani şu an havalar daha şey yumuşak olduğu için, sıcak çok sert olmadığı için böyle geziyorlar.
Böyle merada. Biraz önce ilk geldiğinizde muhtarla bir sözleşme yaparak meraya hayvanları çıkartamayacağınızı, yani çıkartmama sözleşmesi yaptığınızı söylediniz.
Evet.
Peki bu sorunu nasıl çözdünüz de şimdi hayvanlar merada?
Yani aslında e, her yeni bir e, köye ya da işte bir meraya giriş yapmanız gerektiğinde altı ay bunun karantina süresi var aslında yasal olarak. E, normalde biz altı ay sonra çıkabilecekken ortama çok fazla olumsuz, hani sonuçta bir çocuk ve bir kadın olarak yeri geliyor burada tek kalıyorsunuz. Hani e, ondan dolayı birazcık uyum sağlama süreci geçirmeniz gerekiyor. E, insanlar da tanıdıkça işte e, yani samimiyetten öte hani öyle şeyler denk geliyor ki biz mesela ilk geldiğimiz sene bir baktık kapımızın önünde on beş tane inek ve gece.
Samimiyet oluşturduk.
Yani açsan kapıyı girecekler sana gelmiş gibiler. <laughs> Hani bakıyoruz diyoruz ki bunlar kimin? E gitti eşim, kardeşim sahiplerini buldular. Hayvanları oraya giderek götürdüler falan. Ya, birkaç ay geçiyor bakıyorsunuz keçi kalmış arka kapıda. Ya hayvanlar böyle kapımızda kala <laughs> biz sahiplerini bula bula insanlarla tanıştık.
Evet.
Yani e, süreç içinde de tabii ki bakıyorsunuz hani onlar da herhalde alışıklar, görüyorlar.
Alışıyor. Ya bu yasal süreçten dolayı, hastalık bulaşmamasından dolayı böyle bir şey yapıldı. Sonra prosedür.
Değildi. Hayır, o e, alana kabul etmemek de onların yaptığı. Yani buraya giremezsiniz. Bu iş yani meraya kapatılması demek aslında hayvancılığın, yani bu işletmenin ilerlemesinin önünün kapatılması. Yani o kabul görmemekti.
Anladım.
E, bunu evet zamanla düzeldi olarak.
Sonra ilişkilerle bunu düzelttik diyorsunuz. Çözdünüz ve şimdi hayvanlarımız rahat rahat meraya çıkabiliyor.
Aynen. <laughs> Aynen.
Çok sevindim. Çok teşekkür ederim bizi misafir ettiğin için.
Ben de öyle, çok teşekkür ederim şahitlik ettiğiniz için.
Tebrik ediyorum seni. Enerjine ve emeğine sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet Sueda, programımızın sonuna geldik. Söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, eklemek istediğim şey, köyde genç olarak yalnız kalmak gerçekten e, bir sürü dezavantajı, yani zorlukları olan şey.
Zor.
Yani baktığınızda işte genç olmayınca başka çocuklar olmuyor. Ee, okullar olmayınca bu sefer buradaki yaşam bölünmüş oluyor.
Şehre kayıyor.
Şehre kaymak zorunda kalıyorsunuz. Ee, baktığınızda ben hani köy hayatını gördükten sonra yani güç isteyen bir alan gerçekten köy, güç isteyen, köy işi emek ve o gençlerin aynen genç enerjisi isteyen bir şey aslında.
Yaşlıların yaşayacağı yerde. Gençlerin enerjinin olduğu.
Ve o gücü, yani yaşlıların dinleneceği bir alan ama gençlerin çalışıp üreteceği bir alan bence.
Yaşlıların olabilir. Çok güzel, çok güzel.
O yüzden keşke çoğalsak gençler olarak burada.
O zaman şöyle diyelim, gençlerimizi köylerde üretmeye ve birlikte çalışmaya davet edelim. Teşekkür ederim.